Merhaba arkadaşlar. Olasılıkla ilgili ikinci videomuzdayız. Bu videoda permütasyon ve kombinasyon yardımıyla çözebileceğimiz soruları yapacağız beraber. Bakalım. 4 madeni para aynı anda havaya atılıyor. Üçünün yazı, birinin tura gelme olasılığı. Olasılık dediğimiz şey, olasılık neydi? İstenen durum bölü toplam durumdu. İstenen durum bölü toplam durum. Bizden önce 4 tane madeni para atılıyorsa önce neyi bulabiliriz? Toplam durumu bulalım. Toplam durum nedir? 2 üzeri 4, 16'dır. İstenen durum 3'ünün yazı birinin tura gelme ihtimali. Yani yazı, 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 turanın gelmesini istiyoruz. Bu kaç değişik şekilde gelebilir? Tekrarlı permütasyon 4 faktöriyel bölü 3 faktöriyel. Yani 4. Nedir bunlar? Yazı, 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 tura, yazı, yazı, tura, yazı, yazı, tura, yazı, yazı, tura, yazı, yazı, yazı şeklinde 4 durum vardır. O zaman istenen 4 durumumuz var. Toplam 16 durum. O zaman cevabımız 1 bölü 4. Bir sonraki sorudayız. 4 madeni para aynı anda havaya atılıyor. En az birinin tura gelme olasılığı. En az birinin tura gelme olasılığı nedir? En az birinin tura gelmesi olasılığı bir tanesi tura gelebilir, iki tanesi tura gelebilir, üç tanesi tura gelebilir, dördü de tura gelebilir. Biz istenen durumu bulurken istenen eşittir. Toplam durumdan istenmeyen durumu çıkartarak da bulabiliriz. Toplam durumdan istenmeyen durumu. Bu aynı şekilde istenen olasılığı da aynı şekilde istenen olasılık toplam olasılıktan, toplam olasılık yani nedir toplam olasılık? 1'dir, değil mi? İstenmeyen durumun olasılığını çıkartarak da bulabiliriz. İki şekilde de çözebiliriz. Bu soruda yine 4 madeni para atıldığı için 2 üzeri 4 yani 16 tane toplam durumum var. İstenmeyen durum nedir? Hepsinin yazı gelme durumu. En az bir tane tura istiyoruz. Yazı, yazı, yazı. Bu istenmeyen durum. İstenmeyen durum kaç adet var? Bir adet. Bir tane var. O zaman istenen durum nedir? 16 eksi 1'den 15 tane istenen durumum var. İstenen bölü toplam durum 15 bölü 16, cevap Edirne. Geldik 22. örnek. 4 madeni para aynı anda havaya atılıyor. En az ikisinin tura gelme olasılığı nedir? En az ikisinin tura. Ne demektir bu? 2 tura 2 yazı veya 3 tura 1 yazı veya 4 tane tura. Bunlar benim istenen durumlarım. Toplam durumum nedir? Toplam durum yine 4 para atıldığı için 2 üzeri 4'ten 16.
Buraya baktığımızda 2 tura 2 yazı kaç farklı şekilde sıralanabilir? Tura tura yazı yazı nedir? Tekrarlı permütasyon 4 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Turalar kendi içerisinde yer değişmesini ve yazıların kendi içerisinde yer değişmesini çıkartmış gibi oldum. Böldüm. Buraya geldiğimizde 3 tane tura bir tane yazı kaç şekilde sıralanır? 4 faktöriyel bölü 3 faktöriyel. 4 tura dediğimiz zaman da nedir bu? Tura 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 4 faktöriyel bölü 4 faktöriyel. O zaman burası nedir? 4, 3, 2, 1, 2, 1, 2, 1 dediğimizde buralara gider. Burada 6 durum var. Burada baktığımız zaman 4 durum, burada da 1 durum var. İstenen durum o zaman 6, 4, 1, 11. Toplam durum 16. 11 bölü 16 olarak cevabı elde ederiz. 23. sorudayız. 6 madeni para aynı anda havaya atılıyor. 2 tura 4 yazı gelme olasılığı kaçtır? O zaman baktığımızda 6 madeni para toplam kaç durum var? 2 üzeri 6'dan 64 toplam durum var. 2 tane tura 4 tane yazı gelmesini istiyoruz. Bu nedir? 6 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. O zaman buradan ne oluyor sadeleşme yaptığımız zaman? 6, 5, 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1, 2, 1. 4, 3, 2, 1'ler birbirini götürür. 2 ile 6 gider. O zaman 15 tane durumda istenen durumumuz vardır. 15 tane. O zaman olasılığımız 15 bölü 64. Geldik 24. soru. 4 farklı madeni para 6 farklı kumbaraya rastgele atılıyor. Buna göre paraların farklı kumbaralara atılma olasılığı. Toplam durumu bulacak olursak birinci para kaç farklı yere atılabilir? 6. İkinci para yine 6. Üçüncü para yine 6. Dördüncü para da yine 6 yere atılabilir. Ama istenen durum nedir? Farklı kumbaralara. Yani birinci parayı 6 farklı yere atabilirken ikinci parayı 5 farklı, üçüncüyü 4, son parayı da 3 farklı yere atarak bulabiliriz. 6'lar sadeleşir. 3 ile 4 sadeleşti buradaki 6 ile. Bu 6 ile de bu 2 sadeleşti. Burada 3 geldi. Cevabımız 5 bölü 18 olarak bulundu. 25. soru. Erhan ve Murat'ın aralarında bulunduğu 8 kişi yan yana oturuyorlar. Erhan ve Murat'ın yan yana bulunmama olasılığı. Ben burada ne yaparım? İstenen durumu bulmak için, istenen durum için daha önce de gösterdiğimiz gibi toplam durumdan istenmeyeni çıkartırım.
Şimdi 8 kişi yan yana oturacaklarsa toplam kaç durum var? 8 faktöriyel. İstenmeyen durum ne? Erhan'la Murat'ın yan yana olması. Erhan'la Murat'ı bir kişi gibi düşünürsek, yani Erhan Murat A, B, C, D, E, F gibi düşünürsek, Erhan'la Murat'ı bir kişi gibi düşünürsek, burada ne olur? 7 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel derim. Neden? 7 kişi var gibi oldu. Erhan'la Murat yer değişebilir. Çarpı 2 faktöriyel. Buradan ben istenen durumu bulurum. 8 faktöriyel 8 çarpı 7 faktöriyeldir. Eksi 2 çarpı 7 faktöriyelden çıkarttığımız zaman 6 çarpı 7 faktöriyel bizim istenen durumumuzdur. Toplam durumumuza baktığımızda toplam durumda zaten 8 kişi olduğu için 8 faktöriyel istenen bölü toplam durum. Buradan da 6 bölü 8, 3 bölü 4 olarak cevabı buluyoruz. 26. soru. 3'ü kız, 4'ü erkek olan 7 öğrenci yan yana olacak biçimde rastgele sıralanmıştır. Buna göre bu sıralanışta kız öğrencilerin 3'ünün de yan yana olma olasılığı. Toplam durum nedir? Toplam durum 7 kişi oldukları için toplam durum 7 faktöriyeldir. Şimdi ben kız öğrencileri yan yana oturtmak istiyorum. Kız öğrencileri yan yana oturttum. Erkekler var burada da. Kız 1, kız 2, kız 3 diyelim. Farklı kişiler. Kız öğrencileri yan yana oturtuyorum. Sanki burada kızları bir kişi gibi düşünürsem 1, 2, 3, 4, 5 kişi var gibi. O zaman ne diyorum isteneni bulurken de 5 faktöriyel çarpı kızlar kendi içerisinde yer değiştirebilir 3 faktöriyel. Olasılık istenen bölü toplam durumdu. 5 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel bölü 7 faktöriyel. Burası sadeleşirse 7 çarpı 6 olur. 3 faktöriyel 6'dır. Burası da gider. Cevap 1 bölü 7 olarak gelir. 4 erkek, 2 kız öğrenciden oluşan 6 kişilik bir grup yuvarlak masa etrafına oturacaktır. Kızların yan yana gelme olasılığı kaçtır? Yuvarlak masanın olasılığı ne, durumu neydi? Yuvarlak masada eğer n kişi oturacaksa bir kişiyi sabitlediğimiz için n-1 faktöriyel diyorduk. N kişiyi sıraladığımızda. O zaman bizim toplam durum burada 5 faktöriyeldir. Bana diyor ki kızları birbirine bağlayalım. Yan yana otursunlar kızlar. Erkekleri de istediğimiz gibi oturtabiliriz. O zaman kızları bir kişi gibi düşünürsek 1, 2, 3, 4, 5. 5 kişi varmış gibi düşünüyoruz. Yuvarlak masa olduğu için n-1 faktöriyelden yani 4 faktöriyel. Kızlar kendi içerisinde yer değişebilir. Çarpı 2. O zaman istenen bölü toplam durum. 4 faktöriyel 5 faktöriyel sadeleşir 5. O zaman cevap 2 bölü 5 gelir.
28. soru. 2 matematik öğretmeni ve 6 edebiyat öğretmeninden oluşan bir kurul yuvarlak masa etrafına oturacaklardır. Matematik öğretmenlerinin yan yana oturmama olasılığı kaçtır? Burada toplam durum. Hemen önce toplam durumu bulalım. 7 faktöriyel n-1 faktöriyel mantığında. Yine istenen durum bulmak için toplam durumdan istenmeyeni çıkartarak da yapabiliriz. İstenmeyen durum nedir burada? İstenmeyen durum matematik öğretmenlerin yan yana gelmesi. Matematik öğretmenleri bir kişi gibi kabul edersek 6 da edebiyat öğretmeni var. Sanki 7 kişiler gibi. 7 kişi yuvarlak masaya kaç şekilde sıralanır? 6 faktöriyel çarpı matematik öğretmenleri yer değişebilir çarpı 2. O zaman isteneni bulurken de istenen de ne oluyor? Toplam durumdan istenmeyeni çıkartıyoruz. Burayı 7 çarpı 6 faktöriyel eksi 2 çarpı 6 faktöriyel dersek 5 çarpı 6 faktöriyel bizim istenen durumumuzdur. Olasılığa baktığımızda istenen bölü toplam durum şeklinde söyleyebiliriz. 7 faktöriyel sadeleştirdik 7, cevap 5 bölü 7 olarak geldi. 29. soru. A kümesi verilmiş. Kümesinin farklı rakamlarını kullanarak rastgele 3 basamaklı bir doğal sayı yazılıyor. Bu sayının 5 ile tam bölünebilen bir sayı olma olasılığı kaçtır? Burada toplam 7 sayıdan 3'ünü seçip sıralayacağız. Yani toplam durumu bulurken permütasyon yapacağız. Toplam durumda permütasyon 7'nin üçlüsüyle bulacağız. Bu da neydi? 7 çarpı 6 çarpı 5. İstenen durum için ne diyoruz? İstenen durumda 3 basamaklı sayının birler basamağını 5 yazmam lazım. 5'i yazıyorum. Geriye 6 tane rakam kalıyor. 6 rakamdan ikisini seçip sıralıyorum. Yani 6 çarpı 5. O zaman benim soruda istenen olasılığımın cevabı istenen bölü toplam durum diyorum. 6 5'ler gider. Cevap 1 bölü 7 olarak gelir. Bunun bir kısa yolu daha vardır. Nedir o? Şimdi sayıların hepsi, rakamların hepsi birbirinden farklı olduğundan dolayı ve burada yazabileceğim sayıların 7'de birinde, yani 7 rakam olduğu için sayıların 7'de birinde sonda 1 vardır. 7'de birinde sonda 2 vardır. 7'de birinde sonda 3 vardır. 7'de birinde sonda 4 vardır. 7'de birinde sonda 5 vardır. 7'de birinde sonda 6 vardır. 7'de birinde ihtimal olarak sonda 7 vardır. Hepsi eşit olasılığa sahiptir. Bundan dolayı cevap yine Denizli şıkkı olarak gelebilir. Buradan da bulunabilir.
30. soru. 1, 1, 3, 6, 6, 6, 9, 8 sayısının rakamlarının yerleri değiştirerek elde edilen 8 basamaklı sayılardan biri rastgele seçiliyor. Seçilen sayının 2 ile tam bölünebilen bir sayı olma olasılığı nedir? Yine bir önceki gibi kısa yoldan çözebiliriz. 8 tane sayı var. Bu 6'nın sona gelme ihtimali 1 bölü 8. Bu 6'nın sona gelme ihtimali 1 bölü 8. Bu 6'nın sona gelme ihtimali 1 bölü 8. 8'in sona gelme ihtimali 1 bölü 8. Hepsini toplarsanız cevap direktman 1 bölü 2 olarak gelir. 1 bölü 8 artı 1 bölü 8 artı 1 bölü 8 artı 1 bölü 2. Sanki altıları birbirinden farklı gibi düşünüyoruz. Pardon. Cevap 1 bölü 2 olarak geliyor. Onun dışında başka ne yapabiliriz? Diğer yöntemle yapacak olursak sonda ya 8 koyacağız elde edeceğimiz sayılardan ya da sonuna 6 koyacağız. Bu şekilde yine kaç sayı yazılabilir onları bulacağız. Oradan da cevabı yine elde edebiliriz. Geldik 31. soruya. 2, 5, 5, 2, 5, 3, 4, 7 sayısının rakamla yerleri değiştirerek yazılabilen 8 basamak sayılardan bir rastgele seçiliyor. Bu sayıda iki rakamlarının yan yana olma olasılığı kaçtır? Bakalım şimdi elimizdeki rakamları sırayla yazalım. 2, 2, 3, 4, 5, 5, 5, 7. Bu sayıda iki rakamların yan yana olma olasılığı. O zaman şimdi normalde burada kaç toplam durumu yazalım, bulalım önce. Toplam durum kaç tane rakam var? 8 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. Bu bizim toplam durumumuz. İstenen durumda ne var? İkilerin yan yana olması. İkilerin yan yana olmasında istenen durum bulurken de ikileri tek sayı gibi düşünüyorum. 7 faktöriyel. Yer değiştirmesi kendi içlerinde önemli değil. Çarpı 5'lerden dolayı da 3 tane 5 var. Bölü 3 faktöriyel. Olasılık neydi? İstenen bölü toplam durumdu. O zaman yazıyorum. 7 faktöriyel bölü 3 faktöriyel bölü 8 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. 3 faktöriyeller birbirini götürdü. 7 faktöriyel 8 faktöriyel sadeleşirse 8 kalır. O zaman 1 bölü 8 bölü 2 yani 1 bölü 4 olarak cevap Ceyhan şıkkında var. 32. soru. ABC ve CBA 3 basamaklı iki sayıdır. ABC eksi CBA 297 koşulunu sağlayan tüm 3 basamaklı ABC sayıları özdeş kağıtlara yazılarak bir kutuya atılıyor.
Rastgele bir kağıt çekildiğinde kağıt üzerindeki sayının 10'a bölümünden kalan 4 olma ihtimali. Yani birler basamağında 4 olma ihtimali diyor. Hemen buraya baktığımızda bu basit tyt kısmında sayı basamakları konusuyla ilgili bir soru. ABC'yi açarsak eğer ne diyebiliriz burada? 100A artı 10B artı C eksi CBA'yı açarsak 100C artı 10B artı A. Biz buradaki çıkartma işlemini yaptığımızda 99A eksi 99C eşittir 297 yapıyor. Yani 99 parantezinde A eksi C eşittir 297 yapıyor. O zaman A eksi C'nin buradan 3 olduğunu söyleyebiliriz. Sonra dikkat edeceğimiz nokta ABC'de CBA'da 3 basamaklı sayılar. Yani C'ye 0 veremem. O zaman A'ya 4 verirsem C'ye 1 veririm. A'ya 5'e 2, 6'ya 3, 7'ye 4, 8'e 5, 9'a 6 verebilirim. Şimdi A'ya 4, C'ye 1 verdiğimde B'ye 10 tane değer verebilirim. Yani buradaki ABC sayısı, bakın ABC sayısını atıyorum. 401, 411, 421, 431, 441, 451 şeklinde 10 tane sayı buradan gelmiş oluyor. 10 sayı buradan geliyor, 10 sayı buradan geliyor, 10 sayı buradan geliyor, 10 sayı buradan geliyor, 10 sayı da buradan geliyor. Toplam baktığımızda toplam durumda 60 tane sayı yazabiliyorum. Birler basamağının 4 olduğu sadece 10 sayı vardır. 10 bölü 60'tan 1 bölü 6 olarak cevap Bursa şıkkında var. Şimdi de kombinasyon yardımıyla çözülen olasılık sorularına bakacağız. Bakalım 33. soru. Bir torbada 8 beyaz 6 kırmızı bilye vardır. Torbadan gelişigüzel 3 bilye çekilirse 3'ünün de kırmızı olma ihtimali. Normalde torbada kaç tane bilye var? 14 tane. 14'ün üçlüsü kadar durum var. Ama ben çektiklerimin hepsinin kırmızı olmasını istiyorum. 6 bilyenin 6'dan 3 tane seçeceğim. 6'nın üçlü kombinasyonu. Bu nedir? 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aşağıya geldiğimizde 14, 13, 12, 3, 2, 1. 3, 2, 1'ler birbirine götürür. Bakıyoruz sadeleştirmeye. 6 ile 4 sadeleşti. Burada bu 12 gitti. Yukarıda 2 kaldı. 2 ile 14 sadeleşti. 7 oldu. Yukarısı 5. Aşağısı 91. 5 bölü 91 Edirne şıkkında var. Salih'in de içinde bulunduğu 8 kişilik bir gruptan seçecek 4 kişi arasında Salih'in bulunma olasılığı kaçtır? Toplam durumda özel bir koşul olmadığı için 8'in dörtlüsü kadar durum vardır. İstenen durumda seçilecek 4 kişi arasından 4 kişiden bir tanesinin Salih olmasını istiyorum. O zaman 8 kişiden birini seçtiğim için geriye 7 kişi kaldı. 7 kişiden 3 kişi seçeceğim.
7, 6, 5, 3, 2, 1, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 7, 6, 5'ler birbirini götürdü. 3, 2, 1'ler birbirini götürdü. Cevap 1 bölü 8 bölü 4'ten 1 bölü 2 olarak Adana şıkkında bulduk. Burada bir daha hatırlatalım. Kombinasyon seçmek demekti. Permütasyon önce seçip sonra sıralama demekti. Buradaki soru, şimdiki çözdüğümüz sorularda kombinasyon yardımıyla, yani sadece seçerek yapıyoruz. 6 kız 7 erkek öğrencinin bulunduğu bir gruptan 2 temsilci seçiliyor. Seçilen bu iki temsilciden birinin kız, diğerinin erkek olmalısı. Şimdi toplam durum nedir? Toplam 13 kişi var. 13 kişiden 2 kişi seçeceğim. İstenen durum ne? 6 kız öğrenciden birini ve 7 erkek öğrenciden birini seçeceğim. O zaman 6 çarpı 7, 13 çarpı 12 bölü 2 çarpı 1. 2 ile 12 gitti 6. 6'lar sadeleşti. Cevabımız 7 bölü 13 olarak Denizli şıkkında vardır. Geliyoruz 36. sorumuza. İçinde 4 kırmızı, 4 mavi, 4 sarı bilye bulunan bir torbadan rastgele seçilen 3 bilyenin her birinin farklı renkte olması. Toplam 12 tane bilyeden 3'ünü seçmek istiyorum. Ama özel durumum ne? Kırmızılardan bir tane, mavilerden bir tane, sarılardan bir tane seçeceğim. O zaman yukarısı 4 çarpı 4 çarpı 4. Aşağıya geldik. 12 çarpı 11 çarpı 10, 3 çarpı 2. Burası gitti, 4 geldi. Bunlar sadeleşti, 5 kaldı. 4'ler gitti. O zaman cevap 16 bölü 55 olarak Adana şıkkında vardır. 37. soru. Aşağıda 7 nokta eş karelerin köşeleri üzerinde bulunmaktadır. 7 tane nokta vermiş. Noktaları şöyle belirgin halde işaretleyelim. Bu 7 noktadan bahsediyor. Bu 7 noktadan rastgele seçilen 3 noktanın bir üçgen oluşturma olasılığı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi seçilen herhangi 3 nokta normalde doğrusu olmayan 3 nokta bir üçgen belirtir. O zaman normalde toplam durumumuz nedir burada toplam durum? 7 tane noktamız varsa 7'nin üçlüsü kadar toplam durum olmasını isteriz. 7 noktadan 3 nokta seçeceğiz. Ancak burada 7'nin üçlüsünü bulalım önce. 7, 6, 5, 3, 2, 1. Yani 35 tane. Bu 6 ile bu 3, 2 sadeleşirse 35 durum var.
İstenmeyen durum nedir? Bakın 1, 2, üçgen oluşturamayan durum ve 3. Bu 3 durum dışında üçgen oluşturamama durumumuz yok. O zaman istenen durum da buradan toplam durumdan istenmeyen veya üçgen oluşmayan durumu çıkarttık 32. O zaman olasılığımız nedir? 32 bölü 35 olarak söylüyoruz. Geldik bir sonraki sorumuza. 4 tane tek, 5 tane çift sayıdan rastgele 3'ü seçiliyor. Seçilen sayıların çarpımının çift olma olasılığı. Şimdi bir miktar sayının çarpımı çiftse içlerinden en az bir tanesinin çift olması gerekir. O zaman burada istenmeyen durum nedir? İstenmeyen durum 3 tane sayının da tek olmasıdır. İstenmeyen durum. Toplam durum nedir? Toplam duruma bakalım. Toplam durum 9 tane sayıdan 3 tanesini seçeceğim. İstenmeyeni bir daha yazacak olursam istenmeyen durum 4 tane tekten 3'ünü seçeceğim. O zaman istenen durumu bulmak istersek diyoruz ki toplam durumdan istenmeyeni çıkartacağız. 9'un üçlüsüne bakıyorum. 9, 8, 7, 3, 2, 1. 3 ile 9 sadeleşti 3, 8 ile 2 sadeleşti 4, 12 kere 7 84. 4'ün üçlüsü 4'ün birlisine eşittir 4. O zaman istenen durum 84 eksi 4'ten 80'dir. Toplam durumumuz zaten 84 olarak bulmuştuk. O zaman olasılığımız 80 bölü 84. 4'e bölersek 20 bölü 21 cevap Denizli. 39. soru. Bir kutuda 4 beyaz 6 kırmızı top vardır. Bu kutudan iadesiz ard arda 3 top alınıyor. Bu topların aynı renkte olma olasılığı. O zaman toplamda 10 top varsa toplam durum bulalım. Toplam durumda 10 toptan 3'ünü seçeceğiz. Onun üçlü kombinasyonu. İstenen nedir? İstenen ya 4 tane beyazdan 3'ünü seçeceğiz veya 6 kırmızıdan 3'ünü seçeceğiz. 4'ün üçlüsü 4'tür. 6'nın üçlüsü 6, 5, 4. Şuraya küçükçe yazalım. Bölü 3, 2, 1'dir. Yani 20'dir. İstenen durum 24 tane. Toplam durum 10, 9, 8, 3, 2, 1 diyelim. 2 ile 8 sadeleşti 4. 9 ile 3 sadeleşti 3. 120 tane de toplam durum var. O zaman olasılığımız istenen bölü toplamdan 24 bölü 120'den 1 bölü 5 olarak Ceyhan şıkkında vardır.
Geldik 40. soruya. 5 tek ve 6 çift sayıdan rastgele 4'ü seçiliyor. Seçilen sayıların toplamının çift olma olasılığı. Şimdi 4 tane sayının toplamının çift olmasını istiyorsanız 4 tane çift seçebilirsiniz. Veya 2 tane tek, 2 tane çift seçebilirsiniz. Veya 4 tane tek seçerek toplamı çift sayı yapabilirsiniz. Toplam durum nedir? Bakın toplam durum 11 sayıdan 4'ünü seçeceksiniz. 11'in dörtlü kombinasyonu. İstenen durum nedir? 6 çiftten 4'ünü seçebilirsiniz. 6'nın dörtlüsü. Veya 5 tekten ikisini seçip 6 çiftten de ikisini seçebilirsiniz. Veya 5 tekten 4'ünü seçebilirsiniz. 6'nın dörtlüsü 15. 5'in ikilisi 10. 6'nın ikilisi de 15. 5'in dörtlüsü de 5. Yani 170 tane istenen durum var. Toplam duruma bakıyorum. 11, 10, 9, 8, 4, 3, 2. 4 ile 2 gider 8. 9 ile 3 sadeleşir 3. 330 da toplam durumumuz vardır. O zaman olasılığımız nedir? İstenen bölü toplam durum. Sıfırlar sadeleşir. Cevap 17 bölü 33 Edirne şıkkı. Geldik 41. soruya. 6 bayan 5 erkek yan yana rastgele diziliyor. Herhangi iki erkeğin yan yana olmama olasılığı. Bunun için önce ne yaparız? Önce kadınları yerleştiririz. Kadınları 6 tane kadını yan yana yerleştirdikten sonra diyelim kadın 1, kadın 2, kadın 3, kadın 4, kadın 5, kadın 6. Bundan sonra erkekleri de kadınların aralarına yerleştirebilirsem o zaman hiçbir erkek yan yana gelmemiş olur. Yani buradaki boş yerleri yerleştirirsem. Önce kadınları yerleştiriyorum. Nedir kadınları yerleştirdiğimde? 6 faktöriyel şekilde kadınlar yerleşebilir. Erkeklere geldiğimde 7 tane boşluk var. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 boşluk var ama elimde 5 erkek var. O zaman ne yapacağım? 7 boşluktan 5'ini seçip sıralayacağım. Yani 7'nin 5'li permütasyonu yapacağım. Yani permütasyon 7'nin 5'lisi. Bu benim istenenim. Toplam durum nedir? 11 kişiyi sıralayacağım için 11 faktöriyeldir. Baktığım zaman 6 faktöriyel çarpı 7, 6, 5, 4, 3 bölü 11 faktöriyel açarsam 11, 10, 9, 8, 7, 6 faktöriyel diyebilirim.
Böylelikle burada 6 faktöriyeller sadeleşirler. 7'ler sadeleşir. 4 ile 8 sadeleşir, aşağıda 2 kalır. 3'ler sadeleşir, aşağıda 3 kalır. 3, 2, 6, 6 ile sadeleşir. 10 ile 5 sadeleşir, aşağıda 2 kalır. 1 bölü 22 bizim cevabımız olur. Denizli şıkkında var. Geldik 42. soruya. 4 hakim ve 5 avukattan oluşan bir grup yuvarlak masa etrafına oturacaktır. Ne demiştik? N-1 faktöriyel. Herhangi iki hakimin yan yana gelmeme olasılığı. Önce o zaman avukatları yerleştiririm. Avukatları yerleştirirken şöyle 5 avukatı yuvarlak masaya yerleştiririm. Şöyle bir yuvarlak masam olduğunu düşünelim. Kaç şekilde yerleşir avukatlar? N-1 faktöriyel, yani 4 faktöriyel. Şimdi hakimler için boşluklar oluşturuyorum. Bakın hakimler için boşluklara baktığımda 5 tane boşluk var. Hakimler bu 5 boşluğa otururlarsa, tek tek otururlarsa yan yana oturmamış olacaklar. O zaman ben bu 5 boşluktan 4'ünü seçip sıralayacağım. Permütasyon 5'in dörtlüsü diyorum. Toplam durum nedir? Yuvarlak masa etrafında 9 kişi oturacak. Yani 8 faktöriyeldir. Düzenleyecek olursak 4, 3, 2, 1. 5'in dörtlüsü 5, 4, 3, 2. Aşağıya geldik. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. 5, 4, 3, 2. Şurada 1 var. Birler gitti. 3, 2, 6'yı sadeleştirip 4 ile 8 sadeleşti 2. O zaman cevabımız 1 bölü 14 A şıkkında vardır. Böylelikle bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda olasılık konu anlatımına devam edeceğiz.